Ey solgun deniz, yaralı deniz, beyaz badanalı evlerin çekmiyor bizi, hayır. Mülteciyiz yani, vatansız bile değiliz. Kucağımızda yarım kulaçlık hayatlar vardır. On dakika içinde geçtiler altyazıyla. Ölüm bu sularda çünkü rutin bir havadistir. Savaş bir kez daha yorumlandı uzmanlarca. Orta yere reklamlar, karartmalar girmelidir. Maviliğine mavi, mavi ise Akdeniz'in tek elbisesi, ağladığı da fark edilmez bir denizin, dolaşıp durur hala çocuğun pet şişesi, arasında fitili kurumuş fenerlerin. Böyle diyor şair Berat Demirci, birkaç yıl önce Suriyeli mültecilerin hikayesini anlattığı o olağanüstü şiirinin bir yerinde. Değerli izleyenler, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın on yedinci günü bugün. Müzakerelerden sonuç çıkmadıkça Ukrayna şehirleri bombalanmaya devam ediyor. Siviller ölüyor, yaralanıyor, evler yıkılıyor, aileler parçalanıp dağılıyor, hayatlar sona eriyor. Erkeklerin önemli bir kısmı cephede savaşırken çocuklarını, eşlerini, kız kardeşlerini güvenli ülkelere gönderiyorlar. Sevgili muhabirimiz Altay Altuğ ve kameraman Barış İBİŞ, Türkiye'ye gelen Ukraynalıların kaldığı İstanbul'daki bir otele gitti. Onların hikayeleri gelecek karşınıza. İlk kez bizde izleyeceksiniz. Patlayan bombalar, susmayan silah sesleri, acı acı yankılanan çığlıklar. Ölümün kol gezdiği Ukrayna'da patlayan o bombalar sadece binaları değil, içinde yaşayanların hayatlarını da paramparça ediyor. Yarının ne getireceğini kimsenin kestiremediği ülkede canlarını kurtarmak isteyenler her şeylerini geride bırakıp yakın ülkelere akın ediyor.
Воюет на войне против России и Украины.
Последнего я не понимала.
Sığınaklardan çıktıktan sonra anladık ki evimize gidemeyeceğiz. Her yer harabeydi. Orayı terk etmek çok zordu. Ama çocuklarımızın güvenliği için Türkiye'ye geldik.
Ukrayna'daki savaştan birçok Ukraynalı Türkiye'ye getirildi ve yardım eli onlara uzatıldı. İşte onlardan bir grubu yüz elli Ukraynalı Bahçelievler'deki işte bu otele getirildi. yirmi beşi ise çocuktan oluşuyor. Erkek kardeşleri, eşleri ise Ukrayna'da kaldı. Toprakları için savaşmaya devam ediyorlar.
Böyle bir grup, bir koordinasyon kurduk ve hala şu anda Ayhan diye bir arkadaşımız var Kiev'de ateş hattında. Parası olmayanlara kendi parasını verip buraya göndermeye çalışıyor.
Bizi buraya getiren şey savaş. Rusya'nın bizim ülkemize tecavüzüdür. Orada çocuklar öldürülüyor. Orada insanlar öldürülüyor.
Добро пожаловать в Türkiye.
Спасибо большое.
Teşekkürler. Türk halkının misafirperverliği için çok teşekkür ederim. Orada insanların sığınaklarda can güvenlikleri yokken biz burada beklemediğimiz şekilde güvendeyiz.
Sadece devlet olarak değil, bireysel olarak da ilk günden itibaren Türkiye'den Ukrayna'ya yardım eli uzatılıyor. İş adamı Ayhan Özdemir ve yirmi yıldır Ukrayna'da yaşayan Muzaffer Bayraktar da onlardan ikisi.
Lütfen herkes e, bu gelen insanlara yardımcı olsun. Aynı şekilde Suriye, Irak e, mazlum mazlumdur bizim için. Burada belki de küçük bir Ukrayna kurduk burada.
<laughs> Как вас зовут? Как вас зовут? Ha?
Henüz birkaç aylık olan minik Teymur ve Karina her şeyden habersiz. Arkiom, Vikim, Angelina ve onlarca çocuksa tüm bu yaşananların bir oyun olmadığının farkında. Korku dolu bakışları aslında her şeyi anlatmaya yetiyor.
Özlemiş mi babasını?
Скучаешь папу?
Очень. Очень сильно скучаю. Очень скучаю по своим животным и по своему дому.
Tedirginler mi peki şu an savaşta neticede?
Переживаешь? Волнуешься?
Очень.
Çok, çok.
İşte bu da Karina. Karina da Ukrayna'dan savaştan annesiyle beraber geldi. Geride tabii ki o da babasını bıraktı. Bir süre misafirimiz olacaklar.
Batı'nın yaptığını bizim yapmamamız gerekiyor. Biz Türkler olarak dünyanın vicdanıyız diye düşünüyorum.
Слава Україні!